Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dragon'la Arena PvP'de vs atacağız. Yanımda Dragon var demiştim ilk başta. Ama Dragon Discord'da olmasına rağmen mikrofonu yok. Evet arkadaşlar, bu da benden gelsin. İp dansı. Hoş buldun, hoş geldin Dragon. Demeyi unuttum. Senin yaptığın dansını görünce. Dragon, o zaman ben sana dual atıyorum. Ne? Dragon? Ha, tamam. Klasik Bedwars girelim be. Böyle 10 dakikaya geçmeyecek sürece her türlü gireriz değil mi Dragon? Çünkü 10 dakika çekebiliyor. Dragon ilk ortaya giden Fireball'ı, Dragon ilk ortaya giden sonra bak Dragon ilk ortaya giden kazanır. İkinci ortaya giden ona Fireball'ını atar. İlk. Tutundum. İlk ben geldim. Ha, Fireball'ını alayım canım. Ya! Evet, gördüğünüz gibi bu çocukla iş yapılmaz. Sağ ol. Tamam hadi can yenile, can yenile. Gelmiyorum tamam. Lan tamam gelmiyorum bak, can yenile. Git. Git bakmıyorum git. Şaka. Dur şunu. Dur dur dur. Al şunu. Al şunu, bana ihtiyacım yok. Yo gepi de gel. Kanka o gepi de ye gel. Ah. Yani, bir şey yapacağız ya. Değil mi? Hadi. Dragon adaletli bir PvP geçsin. Diyorum, başka da bir şey demiyorum. Evet Dragon, bu mu adaletli? Evet Dragon ya, bu adaletli. Bunda adalet 100. <laughs> Easy. Bunu ayarlamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu ayarlamıştım kesinlikle. Değil mi Dragon, ben bunu ayarladım. Dur. Son bir kez daha girelim. Şöyle güzel oyun modlarında 3 kez oynayak. Bence Bedwars güzel Dragon. Sence güzel mi bu Bedwars oyun kapışma modu ha? Bence çok güzel. Sence? Ama hep aynı map'i veriyor. Dragon sence güzel mi? Cevap verecek mi?
Ha? Çocuk speed bridge yapıyor. TNT'mi koyayım mı? Kanka hazır mısın? Atıyorum TNT'mi. Attım. TNT'm yok. Kanka hazır mısın? Fireball'ımı da atıyorum. Attım. Fireball'ım da yok. Gel lan artık, fireball'ım ve TNT'm yok. Gel oğlum gel. Gelmiyor mu? Bu arada ben seni kandırmıştım. Gelin mi? İster mi beni? Tamam. Gel Dragon gel. <laughs> Ya fireball'ım yok. Balım gitti balım. Fire'dan bir balım var. Adam sen yükselmezsin. Dragon lafı koydum, adam sen yükselmezsin. Zaten yükselebileceğin kadar yükselmiş. <laughs> Dragon kendi altını açmak konusunda bir numarası. Sağ ol Dragon. Ya evet. Bedwars'ta kimin pro olduğunu gördük. Bu arada Dragon bana acıma. Ya kafama kafama koy. Bak yoksa sen bot diye geçerim. Bu arada olta olsun olsun. Neden oynayamaz mısın oltayla? Olta olacak. Yok öyle şey, olta olacak. Arkadaşlar çok ben de olta kullanamıyorum. Çaktırmak yok arkadaşlar, ben de olta kullanamıyorum. Dragon ben normal bridge yaparak senden daha hızlı giderim. Doğru değil. Harbiden geldim ben. Çocuk daha bitirmemiş. Hadi gel. Gel lan, gelmeyeceğim sana, gel. Dragon değil de ben seni aşağı düşürerek kazanırım ki. Dragon hazır mısın? Dragon öyle o eğer öyle olsa spamlarsan tutması çok güç. Bak. Abi bak görüyor musun? Çocuğu aşağı atıyor. Aslında ben atmıyorum. Kendisi aşağı iniyor ama.
Hop kesin kesin. Dragon'u kesin. Oho. Dragon ölüyorsun kardeşim. Yeme lan gel. Oo güzel. Tamam lan, bunu sen istedin. Kanka bir bakmışsın arkandayım. Kaç lan. Kaç. Bekle lan, sana el mi yaman bel mi yaman göstereceğim oğlum. Vurma lan be. Götüme götüme vurma be. Yiyorsa bir götüme götüme vurma da seni nasıl ötüme ötüme getiriyorum iyi bak. Dragon. Merhaba. Dragon ne oldu? Atamıyor mu artık? Yasakladılar mı annem baba? Annem baban ok kullanmanı mı yasakladılar? Ne oldu Dragoncu? Lan nasıl iniyor? <laughs> Easy. Oo kanka bekle dur, gizemli kutu mu çıktı? Bekle dur, gizemli kutu çıktı. Açacağım. Dragon ne oldu ya? Sanki sen incinle attığın anda ben sana vurmuşum gibi. Değil mi? Biraz öyle oldu. Wow. Wow. Kanka şeyde gel. Kanka Arena PvP'nin arkasına gel. Arena PvP'nin en arkasına doğru koş, doğar doğmaz gitti. Hatta dur Dragon, son bir el. Dragon son bir el sumo giriyoruz, tamam mı? Videoyu bitiriyorum. 2 dakika geçmeden ben seni veririm. Hazır mısın? Başladık. Dragon ben neden Bedwars'ta böyle PvP atamıyorum? Senin... Oha! Tamam. Tamam Dragon, sen reissin. Makro mu? Makro musun? Hayır lan, The Bridge. Kanka bu arada burada yumurta yok. Hadi kanka The Bridge'de gelelim son. Bak bir dakikadan az vaktim var. Abi gel. Gel gel kanka, burada gol atmak yok, gel gel. Kanka benim taktiklerimi bana mı vereceksin? İstemezler. O ne oldu? Aa! Neyse Dragon, sana yine The Bridge modunda istek atayım. Bu sefer bitirmek için. Yani Dragon da güzel oynuyor aslında.
<laughs> Oo. Dragon, Dragon ortaya gel. Dragon ortaya gel. Vurmayacağım yemin ederim. Videoyu bitireceğim. Ortaya gel. Ortaya gel. Yemin ederim vurmayacağım. Videoyu bitireceğim. Gel gel. Gel oğlum. Lan videoyu bitireceğim. Video video. Gel. Oğlum bak yemin ederim videoyu bitireceğim. Kanka. Kanka. Kanka okuma boşa attım. Okuma attım. Kanka bak okuma attım. Gelemiyorum. Hadi gel. Gel oğlum harbiden bak. Kanka bak az vaktim kaldı. Gel videoyu bitireyim. Kanka bak video bitecek birazdan. Sen de at. Tüm envanterini at kanka. Tüm envanterini at. Evet Dragon hadi hadi. Hadi Dragon. Dragon bak bak. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna.